Merhaba arkadaşlar, ben Bora. E, Spore'un yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Hadi Spore oynayalım. Ama ilk önce ben hemen ses şeysini yapayım şuradan. Audio settings, müzik çok az olsun. Şöyle. Voices. Şöyle. Tamam. Peki. Ve başlayalım. Yani devam edelim daha doğrusu. Başlayalım değil. Devam edelim. Bu Maxis Studio'nun yaptığı farklı canavarlar. Tamam, ne diyor? Et ya da şey diyor. Hmm. Tamam, okey. Et yiyelim. Veya dur, meyve yiyelim. Ama ilk önce şey, bu kemiklerden farklı eşyalar toplayabiliyorsunuz. Bu da şey, yani bu şeyin özelliği de bu. Ayrıca koşabiliyoruz bakın. Allah. Tamam, bu koşu, koşan halimiz. Bu da koşmayan halimiz. Tamam. Ee, şimdi bir meyve yiyelim. Şu yerdekini yiyelim mesela. Tamam. Şimdi ne yapalım? Ha evet. Burada şu an biz böyle şey, hayır. Ee, böyle, buna tıklarsam bağırır ve etrafındaki can- canavarlar kaçar. Eğer ben e, bu şey neydi, balık kısmını şey olarak bitirseydim, omnivore olarak bitirseydim farklı arkadaşlar çağırabilirdim ya da her, yani her şeyin farklı özellikleri var. Bu mesela e, yani bunu nasıl belirliyorsun? Şurada e, farklı şeyler var, görüyorsunuz burada. Mesela bir sonraki köylü yerinde e, buradaki mesela şey firework, yani nasıl deniyor? Havai fişek atabiliyormuş. Mesela bu ne yapabiliyormuş? He, hayvanları büyüleyip şey kendi savaşına şey yapıyormuş. Bu da ateş bombaları atıyor. Şimdi biz A P <laughs> adaptable <laughs> bunu yapacağız. Ama sonradan şey neydi, parasal olmamak için tekrar Predator'a döneceğiz. Yani o yüzden birkaç arkadaş toplamamız lazım yani sonuç olarak. Ama birkaç tane de düşmanımız olacak tabii. Oo, manyak takla attım, gördünüz mü? Bakalım. What is this?
Who is this? Miş. Tamam. Şimdi bunlarla arkadaş olacağız veya savaşacağız. Savaşmak yirmi D N A veriyor. Oysa arkadaş olmak yirmi beş D N A veriyor. Yani arkadaş olun. Zaten çok da zayıf bir canlı. İletişim konusunda. Yani bizim kadar zayıf. Biz de çok fazla muhteşem değiliz tabii. on D N A kazandık mesela bunda. Ee, şu an bunlar, e, bizim daha arkadaşımız değil. Şu an arkadaşımız, yakın arkadaşımız yapmak için başka... Bu arada iletişim kurduklarınızla tekrar iletişim kuramıyorsunuz. Ş-, mesela o şarkı söyledi, ben de şarkı söylüyorum. Bu şekilde iletişim kuruyorsunuz ve bu şu an arkadaş demek, bu da ya-, yakın arkadaş demek. Sonu da nereden anlıyorsunuz böyle kaç kere merhaba ya iletişim kurarsanız ne zaman şey olacağını. O da şurada yazıyor. Mesela bunlarla da arkadaş olayım. Şu an elli yedi D N A'mız var. Merhaba arkadaşım. Bu sadece şarkı söyleyebiliyor muhtemelen. Aynen. Burada yazıyor Impress üç Scorpo to elli. L I diyor yani. Şimdi ikiye düştü çünkü bir tanesiyle arkadaş olduk. Bu arada şey buna basmak için şey de yapabilirsiniz. Ee, neydi? Üstünde diyor ya, e, bir. Sing level bir. <laughs> Level bir diyorum ben. İşte bire basarsanız şu sol alt köşesinde var. bire basarsanız o zaman şarkı söylüyor. Ne? Sen ne akla benim şarkı söyleyişimi beğenmezsin? Tekrar. Bak ben muhteşem söylerim. Böyle olursun. Ve beynimiz büyüdü. Beynimizin büyümesi ne demek? Ee, bir arkadaşımızı yanımızda götürebiliriz. Yani artık bir arkadaşımız var ve canımız arttı. Yakında kol ekleyeceğiz. Ama ilk önce birkaç, e, kişiyle, yani daha doğrusu birkaç yaratıkla da arkadaş olmamız lazım. Ve farklı gözler çıkıyor. Çok güzel. Ben zaten bu gözle dayanamazdım yani. Bu muhteşem gözle. Şarkı söyledi.
Lan. Arkadaş ol. Arkadaş olmak iyidir. Hadi lan. Senle arkadaş olacağım. Gel. Oley. Tamam, şimdi yakın arkadaş olacağım. Hem de senle. Oley. Tamam. Şimdi bunlar bunlar daha iyi canlılar. Daha iletişimleri güçlü. Son bir yere gidelim. Sonra da tekrar kendi yerimize gideceğiz. Sonra bir arkadaşla turumuzu devam ettireceğiz. Sonra da yeni parçalar ekleyeceğiz. Mesela kol ekleyeceğiz. Oo, bunların da iletişimi daha iyi. Evet, bu poposunu sallıyor. Mesela bizde şu an öyle bir özellik yok. Eğer elektriği ekleseydim olacaktı ama. Neyse, artık bizde de koşma var yani. Tamam, şu arkadaş. Mariando, Mariando. Bizim türümüzün adı da Mariando. Çok havalı. Merhaba. Şimdi sen benim e, şeyime girer misin? Bir dakika, nereye gidiyorsun ya? Neyse. Sen benim arkadaşım olur musun? Tamam. Artık benim burada şey neydi? Burada yer alacak o ve beni takip edecek. Oley! Kuyruğumuz çok güzel sallanıyor. Tamam. Şimdi beni seven bir tane vardı. Neyse. Sen dedin değil mi? Aynen. Pöf. Hey! E. Tamam. Şimdi elimizi ekleyelim. Uy, çok havalı. Şunlar çok daha... Tamam, bunlar çok daha güzel duruyor, evet. Ama bu güzel durmadı bence. Oy! Aynen işte ya. Böyle yuvarlanmış gibi olsun. İyi olsun.
Kollarımız uzun olsun. Şöyle yanlara doğru olsun. Ama bu burada olmasın. Tamam, aynen. Şimdi elimize bakalım. Eller. Şimdi bunu çok sevdim. Tamam, bunu takıyoruz. Daha güzeli var mı? Bu iki level poz veriyor ama strike saldırımız da olsun. O da lazım çünkü. Yani saldırısız olmaz şimdi. O yüzden ikisi de olan bir şey seçtim. Şimdi ayak. Hı, dans veriyor. iki level koşma veriyor. Sprint veriyor. Bu şarj veriyor. Aynı zamanda bu da güzel. Sneak. Charge, jump. Sprint, dance. Şimdi ben kararsız kaldım. Başka iki level dans veren var mı? Bu var. Bunu alıyorum. Şey, e, arkamdaki jetleri satabilirim. Çünkü bunda da sprint, iki level sprint var ama arkamdaki jetleri muhtemelen hayır atmayacağım. Çünkü hani ne bileyim, belki sonradan ayak değiştiririz de ona lazım olur. Strike. Bir dakika. Bu eli çıkartalım. Aynen aynen. Şuna strike ekleyelim. Şöyle. Şu farklı bir el seçelim. Çünkü iki level strike ekliyor bu. O zaman iki level poz veren var mı? Bunu ekliyoruz. Şunu şu şekilde döndüreceğiz ve büyüteceğiz. Azıcık. Şöyle olacak. Tamam. Şimdi ağız. Bizim ağzımız bite iki veriyor. Sing bir veriyor. Ya bizim ağzımız şu an onu vermiyor da. Bite iki sing bir, bite iki sing bir. Tamam. Bunu satıyorum. Sattım. Onun yerine şunu alıyorum.
Tamam. Şimdi güzel bir göz ekleme zamanı. Şimdi şunu satalım. Hayır. Tamam, bunu ekliyorum. Hoşuna gitti. Tabii ki. Charm iki level var mı? Şurada var. La! Ya! Uçma istiyorum. Neyse tamam. Sonra alırım. Eee. Tamam, şimdi annemiz bize bazı özelliklerimizi öğretecek. Bu popo sallama. Bu zehir atma. Bu poz verme. Bu strike, yani atak yapma işte. Ataktan bir şey. Bu da rakiplerimizin üstüne atlama gibi yani. Hızlıca koşma. Bu da dans etme. Yay! Süper, tamam. O zaman şurayı gidelim. Burada bir arkadaş olamadığımız birileri vardı. Popo mu sallıyorsun? Oo, biz çok daha iyi sallıyoruz. Yine popo sallıyor.
De uuu, güzel bir ağız geldi. Şimdi şuna bir bakacağım. Giderek oraya yaklaşıyoruz. Tamam. Şimdi şunlarla bir arkadaş olayım. Hı, tamam, şarkımız da iyiymiş. Yani kötü şu anda bunlara göre fena değilmiş yani. Tamam, okey. Bunlarla da arkadaş olduk. Şimdi şurada bir tane arkadaş olamadığımız vardı. Koşarak gidelim. Tamam. Şimdi bunlarla arkadaş olmak çok daha zor olacak herhalde. Tamam. Bir tanesini becerdik. Arkadaş olmayı. Dans ediyor. Bizim de dansımız aynı onlar gibi. Tamam, biz zaten bunlarla arkadaş olduk şu an. Garantilendi. Hayır, şimdi yakın arkadaş olabileceğiz mi acaba? Şarkı söyleme ya. Şarkı söyleme. Şarkı söyleme. Neyse, şarkımızı da kabul ettiler en azından. Tamam. Strike üç geldi. Tamam. Şimdi şu tarafa doğru gidelim. Burada bir tane daha yer varmış. Bu ne be? Bunlar koza mı yaptı şimdi? Koza mı bu? Tövbe yarabbi ya. Çok havalı bir ağız çıktı. <laughs> Değişik bir göz. Oo, bunlar bizi düşman gibi. Yani bize saldırabilirler ama ilk önce bir iletişim kurmayı deneyelim. Tamam, biz de onlar gibiyiz aynı, hadi. İyi iletişim. Hadi üç level charm. Tamam, şimdi bizden nefret etmiyorlar.
Beynimiz büyüdü. Oley! Artık üçüncü bir kişiyi de alabiliriz. Wow. Yay! More brain power. Tamam. Şimdi şununla da bir arkadaşlık kuralım. Poz verdi. Tamam. Süper. Tamam. Garanti. Süper. Şimdi iki yüz oldu. Şunlara gidiyoruz şimdi. Ha, az önce kozadakiler bunlar herhalde. Uyuyorlar mıydı? Anlayamadım da. Neyse. Bu nasıl bir tipsiz canlıymış böyle. Ne oluyor lan? Koş. Ne oluyor? Ana pisliğe bak. Gebertin şunu. Gebertin lan. Sen bana artistlik mi yapıyorsun? Tövbe yarabbi ya. Şu ikisini de öldürelim mi ya? Ya bunlar ne pislik canlılarmış ya. Gelin lan buraya. Tövbe ya Allah'ım ya. Gelin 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 gelin. Artist misiniz lan siz? Öldürün arkadaşlarım. Gebertin. Ha. Öyle olursunuz. Tövbe yarabbi ya Allah'ım ya. Yemek ye yemek. Neyse tamam. Şunlarla arkadaşlık kurmaya devam edelim. Uy, poz veriyorlar. Ne eziz ya. Evet, bunlarla iletişim kuramayız. Ayrıca güçlüye de benziyorlar hani. O yüzden şey saldırı da yapmasak iyi. Oy. Çocukları doğdu. Biz de evimize döneriz. Yani. Hadi evimize dönelim. Eve dönüyoruz. Galiba göç edeceğiz. Şu an. Ne? Ya of.
Nasıl da bir anda böyle şey oldular, görüyor musun? Tövbe. <laughs> Allah'ım ya. Oo, çok iyi. Manyak dans ediyor şu an. Bu arkadaş da. Ha, şimdi yumurtası. Oo, neredeyse bitiyor zamanı. Şimdi ben bari bu modify'ı modify'ı e, yapayım, sonra bitireyim. üç level poz veriyor. Biz iki level'i kullanıyorduk. üç level alalım. elli lira kaybettik. Ama boşuna değil demek. Ayak üç level dans, iki level sprint alıyorum. Dans üç level veriyor. Weapons. At bunu. Şunu alıyorum. Bunu da şuraya koyalım. Ama şuraya doğru döndürelim. Uy, çok iyi. Süper oldu vallahi, süper oldu. Hemen kanadımızı takalım. Şimdi şöyle taba tıklayayım. Şöyle getireyim. Tamam. Güzel. Bu Charm üç veriyor. Charm iki veren şey neydi? Şuradaki küçük şeydi, evet. Tamam, şimdi onun yerine bunları takalım. Ya şunu yapınca oluyor mu bilmiyorum ama A'ya basıp böyle alt A mıydı? Yok, olmuyor. Ha, aynen, bak şöyle yaratıcı bir şey yapalım. Böyle değil. Şöyle şunun tam ortasında bir diken. Dikeni büyütelim bayağı.
Aynen oralardan çıkmış gibi olsun. O da onu tutan et gibi olsun. Çok da güzel olur. Speed level bir. Speed level iki. Tamam. Şunu alıyoruz. Şunu satayım hemen. Hop. Şunu alıyorum. Build. Build, build. Şimdi tava bas. Oldu mu tam? Aynen, şimdi build. Uy, şimdi yeter. Yapma. Oo, çok iyi. Yaşlı adam gibi oldu. Ayak kız oldu. İyi oldu. Bu kadar mıydı? Ha, ağız gelmişti. yetmiş beş lira. Ağzı alamıyoruz mu? Peki satacak bir şey var mı? Bu ağzı satınca da alamıyoruz. O halde neyi satalım? Şunu satalım. Alabiliyorum şu an. Tamam, güzel. Şöyle şunu azıcık küçültelim. Çok dudağı dışarıda oldu. Şöyle yapalım. Sonra da şöyle. Tamam. Mariandular yine evrim geçirdi mi? Geçirdi. Ve artık daha güçlüler ve göç ediyor bazı arkadaşlarım muhtemelen şu an. Hoşça kalın. Göç etmeyeceğiniz. Hoşça kalın. Sürüm. Oo, çok ters olmuşuz.
Tamam. Şimdi şunu bizim e, takıma ekleyelim. Güzel. Şimdi artık o da beni takip ediyor. Niye başka canlılar almıyorum takımıma? Çünkü şu an yani canlılarla iletişim kursak bile onlar bizden daha güçsüz oluyor. Zaten bizden daha güçlü olan canlıların e, şeyi neydi? İletişimi de bizden güçlü oluyor. O yüzden biz e, onlarla arkadaş olamıyoruz ama bazı böyle iki yüz elli canlılar var. iki yüz elli canlı olanlar. Onlara, e, onların iletişimi çok az oluyor. Onlarla iletişim kurmak kolay oluyor. Onu takımı, takımına ekleyince çok manyak oluyor. O iki yüz elli canlılar başıboş geziyor. Ama şimdi ben videoyu kapatayım. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Ve tekrar H E B oyundan herkese hoşça kalın. Bay bay.